Evet arkadaşlar, bugün biliyorum aydır video açmıyordum. Şimdi asıl o video geldi. Evet, FNAF'lardan çıktı. Yani bir şarkı oyunu oynuyoruz. Evet. Hemen hemen şimdi çiçekleriyle başlıyoruz. Normal. Normal. Yani. A, I, O. Tamam. Gittik biz ya. Hadi ama. Çok kötü valla. Çok kötü. Valla ben sarı saçlıyım ve ben mavi mavi saçlıyım ben. Happy pop ya. Allah'ım devireceğim. Devireceğim, devireceğim. Ay elim gitti. Elim acıdı. Evet. Bu çok kolaymış la. Hadi bitti. Hadi biraz daha zor bir şey ver ya da ben yapayım. Valla arada kaymalar oldu. Video kaydında öyleydi. Evet arkadaşlar, az önce kayıtta bir ses, yani az önce kayıtta bir bozukluk oldu. Ben kolay şeylerle verme. Hayır ya. Hadi bakalım, bunu yaparız. Bop bi bi bop bi bop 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 bip bop bip bop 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 bop. Tam tap tap tap. Vallahi bu saatten sonra yenilmek yok he. Yenilmek yok, affedilmek de yok. Evet, sonunda yapıyorum. Acık kötüydüm ama neyse. Yani iyi.
Valla elim bir yere ulaşıyor. Yok artık. Bütün tuşlara bastım ya. Gittik ya. Hayır gittik ya. Hayır ya. Tekrar yapıyorum. Zor gibi oldu ha. Yine mi ya? Allah'ım bu bitmiyor ya. Ama çok zor. Ama neyse. En azından normal seviye. Zor yapmadım. Azıcık daha kolay. İyi oynadım ha. Evet yapıyoruz. Yap, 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 yap. Hadi hadi hadi. Hayır ya. Bütün tuşlara bastım ya. Neyse artık. Tekrar girmeyeceğini. Vallahi bunu söylemem lazım. Ben mobilden oynuyorum. Bilgisayardan oynamıyorum. Yani benim bilgisayarım yok. Ama tabletimi, klavyemi ve mouse'um var. Yani lan gittim ben. Neden ilk baştan yapamadım ya? İki kaydırdım yani. Şu iki kaldırdım. Söyleyemiyorum ya bir şey. Hadi hadi. Hep en sonunda yeniliyorum ya. Hayır ya. Çok iyi ilerliyorum ben. Evet. Yeniyoruz valla. Yok yeniliyoruz. Yanlış söyledim. Aha pipi git ya. Evet, tekrar başlıyoruz. Yok abi ben çıkıyorum. Çıkıyorum. Eski sürümdeyim. Bak. Şimdi klik diyor. Hadi geçiyoruz. Lan yanlış tuşa basmışım. Çıkma tuşuna basmışım. Neyse hadi. Dur bir güç hadi gidiyoruz.
3, 2, 1,
Go. Go baba bilmiyorum. Hadi başladı. Bebeğim. Zormuş ya azıcık.
İyiymiş iyi demiyor he. Ya gittik ya. Yine mi? O tekrar başlıyor. Abli body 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 bir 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 bir. Şu an canavarların değeri şey tek bu. Yani oyunda kötüyüm ya da yaratıcıyım. Valla son altta, yani sol altta değil de sol orta üstte barım gözüküyor. Ne kadar iyi oynadım ya da ne kadar kötü oynadım yüzden gözüküyor yani. Çarpı işareti gözüküyorsa mavi saçlı birisinin işte o da yenilmiş olun. Hadi ama. Evet.
3, 2, 1, go!
Artık öğrendim, ezberledim bile. Hadi ezberlemiş olabilirim. Çok, çok kötüyüm ya. Yok artık. Kırdım bile çanağı.
3, 2, 1, go!
Canavarın tek yaptığı şey gözüne dokunmak ve böyle şarkı söylemek. Bu çocuklar yetenekliymiş. Oh diyor ya. Abi ben Roblox karakterim.
3, 2, 1, go!
Bir kere de oynayacağım. Eğer yapamazsam geçeceğim çünkü. Hadi yapayım bu sefer ya. Bu sefer susuyorum ve odaklanıyorum he. Kimse kızmasın konuşmadım diye.
Artık konuşmaya başlayayım herhalde. <coughs> Yine gittim. Tam konuşmaya başladığım an. Evet. Hadi gidiyorum hadi ya. Tekrar menüye gidiyoruz. Menü menü. Hadi bakalım seninle oynuyoruz. Eğer yenersek
3, 2, 1,
kazanıyoruz. Yani kazanıyoruz ya. Ne yapayım? Daha kolay. Bu çok yavaş da. Çok kolay. Full yenerim ha. Abi nereden bileyim ya, yeter ya. 1 milyon 200 1 milyon, bu 1 milyoncuydu.
3, 2, 1,
1 milyoncu derken ser yaparım ya. Yapıyoruz bu işi he. Senle aynı sıkışın aynısı. Sadece tek farkım daha kötü olmam senden. Bu deneme daha iyiydi he. Bir tane bile geçer, bir tane bile yanlış yaparsam eğleniyorum ha. Ya nasıl yaptım? Ha, abi çok kötüydüm ya. Hadi bakalım bu son. Eğer yapamazsam gidiyorum ha.
Hacı ufak bir şey yaşandı. O da bu videonun içerisinde. Bir çeşit olmadı, evet. Tabii. Bizim karakter unuttuk ya. Yani ben yüzümden. Çünkü karakter ben kontrol ediyorum. Kontrol ediyorum ne ya? Tuşlara basıyorum sadece. Neden ya? Ya Allah'ım ya. Gittim. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Evet, bu videonun sonu olacak tabii. Her videonun sonu vardır. O yüzden abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler ve yani hani o siz izliyorsunuz ya. Yani video bugün atıyorum. Evet, bugün de atıyorum yani. Yani aylardır atmıyordum yani. Bir 9 ay falan olmuştur ya da yok yok 9 ay falan olmadı. 5 ya da 6 ay olabilir he. Ama arkadaki sesten vallahi sıkıntılamayın. Duymuyorsanız da bir şey bilmiyorum ya. Tamam. Herkese teşekkür ederim abone olduğunuz, like attığınız için. O zaman ufaktan gitmeye başlayalım. Evet, gidiyoruz. 1, 2, 3, bay bay.